Yine e, sorunlarla bitiriyoruz. E, sene başında başladığımızda e, birçok sorunumuz vardı. Bu sorunları yine dile getirmiştik. Ancak sene sonuna geldiğimizde sorunlarımız katlanarak arttı. Bu sorunları dile getirmek için Eğitim İş Sendikası Eskişehir Şubesi olarak İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesinde bir e, basın açıklaması düzenliyoruz. Sözü Şube Başkanımız Fadime Arslan'a bırakıyorum.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı sona erdi. Ama arkasında yalnızca kapanmış bir takvim değil, çözülmemiş sorunlar, derinleşmiş eşitsizlikler ve görmezden gelinen adaletsizlikler bıraktı. Bu eylemin adı tekinsiz eğitim, tekinsiz gelecek. Tekinsiz kelimesi Türkçe'de güvensiz, huzursuzluk veren, karanlık bir tehdit taşıyan anlamlarına gelir. Ne yazık ki bu yıl boyunca eğitim sistemimizin tam da bu kavramla tanımlanabilecek bir hale geldiğine tanıklık ettik. Çünkü tekinsiz okullar gördük. Depreme dayanıksız ve temizlenmeyen binaları, ısınmayan sınıfları gördük. İdeolojik dayatmalarla bilimden uzaklaşan, pedagojiyi dışlayan, eşitsizlikleri derinleştiren, çocukları tarikat ve cemaatlerin ya da sermayenin kucağına iten, sınavlarla boğan ama onların duygularını, hayallerini yok sayan bir sistem gördük. Eğitimden umudunu kesmiş çocuklar, mesleğini yapamayan öğretmenler, adaletsizliğe teslim olmuş aileler gördük. Bu sistem Yusuf Tekin Bakanlığı'nda A K P iktidarının yirmi üç yıllık karanlık mirasıyla şekillendi. Ve işte sizin o eserleriniz. Velilerin çocuklarının tuvaletini temizledi, okullarda sabun bile yoktu, kadrolu hizmetli atamadınız, T Y P üzerinden eski hükümleri okullara sokup çocukların istismar edilmesine neden oldunuz. Bayraklı'da bir ilkokulda sekiz yaşındaki çocuğun uğradığı taciz bu ihmal zincirinin en acı halkasıydı. Çocuklar size emanet edildi, siz onları koruyamadınız. Yaklaşık bir buçuk milyon çocuk eğitim dışında kaldı. Sokakta, tarlada, atölyede, fabrikada çalışmak zorunda kalan, istismarın, şiddetin, erken yaşta evliliğin kurbanı olan milyonlarca çocuk gerçeğiyle karşı karşıyayız. Çocuklar ya tarikatların ya da sermayenin kucağına itildi. Kimisi ekonomik yoksulluk yüzünden, kimisi taşımalı eğitimin engelleriyle okuldan koptu.
Yıllardır ikili eğitimi bitireceğiz dediniz, bitirmediniz. Aksine yaygınlaştırdınız. Köy okullarını kapattınız, çocukları taşımaya mecbur ettiniz. İkili eğitim yapan okullarda ders saatleri kırk dakikadan otuz dakikaya düştü. Bir yılda kırk beş gün eksik ders saatiyle öğrencilerin öğrenme kayıpları ve eğitimdeki eşitsizlikleri daha da derinleştirdiniz. O E C D'ye göre Türkiye'de her dört çocuktan biri okula aç gidiyor. Ama siz ne yaptınız? Bu çocuklara bir öğün yemek bile çok gördünüz. Üstelik yerel yönetimlerin yemek dağıtmasını da devleti aciz gösteriyor diye engellediniz. Bu vicdansızlığın adı eğitim politikası olamaz. Kamusal eğitimin içi boşaltıldıkça aileler özel okullara mecbur bırakıldı. Parası olan çocuğunu dokuz kişilik sınıfa, parası olmayan kırk beş kişilik sınıfa gönderdi. Bu düzen eğitimde sınıf farklarını kalıcı hale getirdi. Devlet eliyle organize edilen modern kölelik sisteminde çocuklar iş cinayetlerine kurban gitti. Adı meslek eğitimi olan bu düzende bugüne kadar tam on dört çocuğumuz hayatını kaybetti. Yüzlerce çocuk yaralandı. Tarikatlar, cemaatler sivil toplum maskesiyle okullara yerleştirildi. ÇEDES'le öğrenciler cami temizliğine gönderildi. Önlerine mezar konuldu, ellerine bıçak verildi, pedagojik cinayet işlendi. Bu yıl laikliğin tabutuna bir çivi daha çakıldı. Protokollerle tarikatları, sivil toplum kuruluşları ilan edip okulları işgal ettirdiniz.
Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
ÇEDES, Diyanet, Ensar, Türgev ve şimdi de ülkü ocaklarıyla protokol imzalayarak okulları siyasi ve dini propaganda merkezlerine çevirdiniz. Anayasayı yok saydınız, laik eğitimi çökerttiniz. Atatürk'ün adını sildiniz, bilimi dışladınız, her derse doğmayı boca ettiniz. Sizin maarif dediğiniz şey biat eden nesil yaratma planıdır. Bu müfredat pedagojik değil, ideolojiktir. Eğitim değil, şartlandırmadır. Artık ders kitaplarında bilgi değil, itaat öğretiliyor.
O E C D ülkeleri arasında öğrenci başına en az harcama yapan ülkeyiz. Maarif Vakfı'na ayrılan bütçe altı yüz kat artarken Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi yarım kat bile at artmadı. Peki bu bütçeyle hangi sorunu çözdünüz? İkili eğitim neden devam ediyor? Neden çocuklar okullarda aç? Neden temizlik için sabun yok? Kaloriferler yanmıyor? Eğitim değil, yalan finanse edildi, gerçekler ise dökülüyor. Öğretmen maaşları açlık sınırına dayanmışken bakanlık fonluyoruz diyerek gerçekleri çarpıttı. Öğretmenler diplomalarının ve mesleki onurlarının her gün ayaklar altına alındığı bir döneme daha katlandı. doksan bir bin norm açığı varken yalnızca yirmi bin öğretmen atadınız. İktidara geldiğinizde altmış binlerde olan atama bekleyen öğretmen sayısı şu anda bir milyon. K P S S'yi kazanan öğretmenleri torpilli mülakatlarla elediniz. Yüz binlerce genci hayal kırıklığına, işsizliğe ve karanlığa mahkum ettiniz. Milli Eğitim Akademisi adı altında yeni bir eleme düzeni kuruldu. Eğitim fakülteleri değersizleştirildi. Mülakat artık daha da katmerli, daha da ideolojik hale geldi. Devletin öğretmenini değil, partinizin sadık kadrolarını seçiyorsunuz. Anayasayı çiğniyor, torpili kural haline getiriyorsunuz. Asgari ücretle sigortasız, güvencesiz çalıştırılan özel okul öğretmenleri için patronlar söz verdi diyen bir bakanlık var artık. Yani yasa yok, hak yok, sadece ricaya dayalı yönetim var. altı Şubat üzerinden neredeyse iki yıl geçti. Ama deprem bölgesindeki öğrenciler hala konteynerlarda, hala birleştirilmiş sınıflarda. Hayat normale döndü yalanına çocuklar yıkıntıların içinde eğitim almaya çalışarak cevap veriyor. Eğitim hakkı yerle bir oldu. Milli Eğitim Bakanlığı on iki yıllık zorunlu eğitimi hedef alarak eğitim sistemini daha da gericileştirme planına başvurdu. üç artı bir, iki artı iki ve yaş temelli eğitim modelleri gibi başlıklarla servis edilen bu senaryolar özellikle kız çocuklarını eğitimden kopartıp çocuk yaşta evliliğe sürükleyecek, yoksul aile çocuklarını ise iş gücü pazarının itaatkar birer unsuru haline getirecektir.
Yusuf Tekin döneminde Milli Eğitim Bakanlığı'nda adaletsizlik ve keyfiyet kural haline geldi. Proje okullarındaki keyfi atamalar ile yüzlerce öğretmen yıllardır görev yaptığı, okulun kültürüne katkı sunduğu, öğrencileriyle aile gibi olduğu okullardan gerekçesiz ve ani bir şekilde sürüldü. Çünkü bu tablo sizin, bakanlığınız ve A K P'nin siyasi hesaplarıyla şekillendi.
Bakan istifa.
Bakan istifa! Bakan istifa!
Biz buradayız. Bu enkazı görüyoruz, hesabını tutuyoruz ve bu tekinsizliğe teslim olmayacağız. Sizin yarattığınız karanlığa karşı eğitim işin aydınlık mücadelesi büyüyerek sürecek. Laik, bilimsel, kamusal eğitim için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü bu ülkenin çocukları korkuyla değil, umutla büyümeyi hak ediyor. Hurafeyle, doğma ile değil, bilimle büyümeyi hak ediyor. Açlıkla, yoksullukla değil, ülkesinin sunduğu refahla, nitelikli eğitimle büyümeyi hak ediyor. Bu eser sizin eseriniz olabilir. Ama bu ülkenin geleceği bizimdir, size teslim etmeyeceğiz.
Teşekkür.